rüzgarın etkisiyle çakılmakta olan yani daha yeni başlayan bir kalıp çalışması. Herhangi bir bitmiş inşaat aşaması değil. Kalıp çakarken olay geliyor. Olay, i̇skele e, mi çöküyor? İskele, iskele. iskele şeyin tabi. minarenin kubbenin, kubbenin, kubbenin iskele çakımı esnasında daha başlangıç aşamasında olan kubbe iskelesi <laughs> çökmüş durumda. Herhangi bir demir donatmışuğu yok. Ahşap. Ahşap baştan tamamen baştan ahşap. Baştan, ahşap, baştan, ahşap baştan, dolayısıyla baştan, e, o anlamda hafif bir yük dönemindeyiz. Başlangıç aşaması olduğu için rüzgarın da etkisiyle e, çalışırken böyle bir şey e, yaşanmış durumda. İki tane yaralımız var. Bir tanesinde e, bir iki kırık olduğu tahmin ediliyor doktorların ön te e, tespitine göre. Bir tanesinde de şuuru açık, bilinci açık sadece ve sadece bir kafa yarılması var. Onu da e, dikiş ameliyat şeyle almış durumdalar.